Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda içerisinde doksan altı litre ve yüz kırk dört litre su bulunan iki su deposu gösterilmiştir. Depolarda bulunan sular birbirine karıştırılmayacak ve iç su artmayacak biçimde hacmi yirmi litreden az olan eşit hacimli şişe varillere doldurulacaktır. Buna göre bu işlem için en az kaç varil gerekir demiş. Şimdi şunun altını çiziyoruz öncelikle. Şimdi bu bir EBOB sorusu. doksan altı ve yüz kırk dördün E B O B'unu bulmamızı istiyor bizden öncelikle. Şurada doksan altı ve yüz kırk dördün E B O B'unu bulalım birlikte. ikiye bölüyorum kırk sekiz, ikiye bölüyorum yetmiş iki, ikiye bölüyorum yirmi dört, ikiye bölüyorum otuz altı, <clears throat> ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. Şimdi ben burada yazan sayıların çarpımını çarptığımda E B O B'umuz buradan bize kırk sekiz litre geliyor. Fakat ben bu kırk sekiz litreyi almayacağım. Çünkü bana burada hacmin yirmi litreden az olduğunu söylemiş. Fakat en az şekilde varil istediği için ben yirmi litreden az en büyük hacmi bulmam gerekiyor. Şuradaki dört sayının çarpımını aldığımızda ben bir varilin hacmini on altı litre olarak buluyorum. Peki bulduktan sonra depolardaki litreleri on altı litreye bölerekten kaç tane varil olduğunu bulacağım. doksan altıyı on altıya bölersem altı varil buradan geliyor. yüz kırk dördü on altıya bölersem dokuz varil de buradan geliyor. altı varille dokuz varili toplarsam toplam on beş varil, e, kullanmamız gerekiyor. Peki devam edelim. <clears throat> Demiş ki aşağıda iki kartonun üzerinde yazılı olan üslü ifadeler gösterilmiştir. Birinci kartonun üzerindeki yazılı olan ifadenin karesi, ikinci karton üzerinde yazılı olan ifadesinin küpü alınarak elde edilen sayılar çarpılıyor. Buna göre elde edilen çarpım sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle birinci kartonun karesini alalım. üç üzeri eksi beşin ikinci kuvveti üç üzeri eksi on yapar. Ee, eksi ikinin eksi dördüncü kuvveti demiş. Eksi ikinin eksi dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti. Evet arkadaşlar, çift bir kuvvet olduğu için bu bunu artı yapacak. Düzenlersem kuvvetin kuvveti çarpılırdan iki üzeri eksi on iki geliyor.
Şimdi benim bu iki sayıyı çarpmam gerekiyor. üç üzeri eksi on çarpı iki üzeri eksi on iki. Evet, ne tabanlarımız aynı ne de üstlerimiz aynı. Tabanları aynı yapamayacağıma göre üstleri birbirine benzetmem gerekiyor. Şurada gördüğümüz üç üzeri eksi onu şu şekilde parçalıyoruz arkadaşlar. üç üzeri eksi on iki çarpı üç üzeri artı iki diye parçaladım. Yanına devamına iki üzeri eksi on iki yazdım. Eşittir dedim. Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılırdan üç üzeri iki çarpı altı üzeri eksi on iki geldi. Eğer bunu da düzenlersem üç üzeri iki nedir? dokuz çarpı altı üzeri eksi on iki gelir. Cevabımız Adana şıkkı geliyor. Aşağıda A ve B noktaları arasında bulunan yolun santimetre cinsinden uzunluğu gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu yolun metre cinsinden gösterimine eşittir diyor. Evet, burada bana bir metrenin yüz santimetre olduğu dönüşümü göstermiş. Bana da burada santimetre cinsinden verdiği için metreye dönüştürmem gerekiyor. iki virgül sekiz çarpı on üzeri beş bölü yüz dediğimiz sayı on üzeri ikidir. on üzeri ikiye bölersem buradan ne gelir gençler? iki virgül sekiz çarpı on üzeri üç geliyor. Şimdi iki virgül sekiz çarpı on üzeri üç eşittir diyorum. Şıklarımda bu şıkkı bulamadığım için bunu değiştireceğim. Şuradaki virgülümüzü bir basamak sola kaydırırsak eğer sıfır virgül iki yirmi sekiz çarpı on üzeri dörttür. Evet, cevabımız buradan da A şıkkı geliyor. Demiş ki aşağıda her sayfasında bin iki yüz kelime bulunan iki yüz kırk sayfadan oluşan A kitabı ve her sayfada bin beş yüz kelime bulunan iki yüz sayfadan oluşan B kitabı gösterilmiştir. Buna göre her iki kitapta bulunan toplam kelime sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle A kitabındaki kelime sayısını bulalım. iki yüz kırk sayfadan oluşuyormuş. Her sayfada bin iki yüz kelime varmış. O zaman ben buraya diyorum ki on iki çarpı yirmi dört diyorum. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört, dört kere iki sekiz ve dört, iki kere iki, iki kere bir iki. Toplarsam burayı ne geliyor? iki yüz seksen sekiz geliyor. Yanına da üç tane sıfır eklersem A kitabından iki yüz seksen sekiz bin tane kelime geliyor. Artı dedim. B kitabını buluyoruz şimdi. on beş çarpı iki eşittir otuz. otuzun yanına da dört tane sıfır ekliyorum gençler.
Buradan da üç yüz bin kelime yaptı. Şimdi bu iki kitaptaki kelime sayısını toplayacağız. üç yüz bin ile iki yüz seksen sekiz bini toplarsam beş yüz seksen sekiz bin elde ederim. Bunu da on, <clears throat> onun kuvveti şeklinde göstermek istersem beş yüz seksen sekiz çarpı on üzeri üç derim. Fakat bana bilimsel gösterim diyor. Bilimsel gösterimde sayının bir ile on arasında olması gerekiyor tam kısmın. O zaman virgülümüzü bir, iki basamak sola kaydırıyorum. Eşittir diyorum. beş virgül seksen sekiz çarpı on üzeri iki basamak sola doğru gittirdi, gittiğim için iki arttırmam lazım. on üzeri beş diyorum. Yani cevabımız buradan Denizli şıkkı oluyor. Aşağıda eşit aralıklara bölünmüş bir cetvelle yapılan ölçüm gösterilmiştir. Ölçümü yapılan kalemin bir ucu üç noktasına konulduğunda diğer ucu sekiz ile dokuz noktalar arasına dokuza daha yakın bir noktaya gelmiştir. Buna göre kalemin uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Evet arkadaşlar, kalemin boyunu bulabilmem için cetvelde bitiş noktasıyla başlangıç noktasını çıkarmam gerekiyor. Bitiş noktası sekiz ile dokuz aralığında olduğundan dolayı sekizden üçü çıkarıyorum beş, dokuzdan üçü çıkarıyorum altı. O zaman bu kalemin boyu beş ile altı santimetre aralığında olması gerekiyor. Şıklarımıza bakıyoruz şimdi. Kök yetmiş sekiz sekiz ile dokuz arasında bir sayıdır. Kök kırk beş altı ile yedi arasında bir sayıdır. Kök otuz iki beş ile altı arasında bir sayıdır. Kök yirmi altı yine beş ile altı arasında bir sayıdır. Fakat bana burada dokuza daha yakın olduğunu söylediği için dokuzdan çıkardığımızda üçü altı buluyoruz. altıya daha yakın olması gerekiyor. Kök otuz iki altıya daha yakın bir sayı olduğu için cevabımız Ceyhan şıkkı oluyor. Demiş ki aşağıdaki özdeş iki yüz elli kartın üzerine birden iki yüz elliye kadar olan doğal sayıların karekökleri yazılmıştır. Buna göre verilen kartların üzerinde yazan ifadelerden kaç tanesi bir doğal sayıya eşittir? <clears throat> Şimdi kök içindeki bir sayının doğal sayıya eşit olabilmesi için kök içinde yazan sayının tam kare bir sayı olması gerekiyor. Evet, tam kare bir sayılar olması gerektiği için kök bir, bir diye çıkar, kök dört, iki diye çıkar, kök dokuz, üç diye çıkar. Fakat bizim bunları hepsini tek tek bu şekilde yazmamızı gerektiren bir durum yok. iki yüz elliden küçük ama en büyük tam kare nedir diye soruyum dediğimde cevabımız on beşin karesinden iki yüz yirmi beş geliyor arkadaşlar. O zaman burada kaç tane sayının doğal sayı çıkması gerekir? on beş tane sayının doğal sayı çıkması gerekir. Cevabımız Bursa şıkkı.
Evet. Aşağıda içerisinde kök bin iki yüz elli gram krem bulunan bir krem tüpü gösterilmiştir. Gamze bu kremi günlük kök sekiz gram krem kullanmak koşuluyla bir hafta boyunca düzenli olarak uygulayacaktır. Buna göre bir haftanın sonunda tüpün içerisinde kaç gram krem kalmıştır diyor. O zaman öncelikle kök bin iki yüz elliyi ben kök dışına çıkarmak istiyorum. Kök bin iki yüz elli eşittir dedim. bin iki yüz elliyi şu şekilde yazıyorum. altı yüz yirmi beş çarpı iki diye düşünürsem altı yüz yirmi beş yirmi beşin karesi olduğu için yirmi beş kök iki gelir. Kök sekiz de dört çarpı iki diye düşünecek olursak dört dışarıya iki diye çıkar, içeride de iki kalır. Şimdi bunu bir hafta boyunca düzenli olarak kullandığı için her gün iki kök iki gram kullanıyordu. O zaman benim bunu neyle çarpmam gerekiyor? yedi ile çarpmam gerekiyor. iki kök iki yedi ile çarparsam on dört kök iki gram kullanmış olur. Peki başlangıçta ne kadar kremimiz vardı? yirmi beş kök iki gram. Ben diyorum ki yirmi beş kök ikiden neyi çıkarmamız gerekiyor? on dört kök ikiyi çıkarmamız gerekiyor. yirmi beşten on dört çıkarsa on bir kök iki olarak cevabımızı Adana şıkkı olarak buluyoruz. Birinci